Bu kişiler var ya sürekli kötü olacak, batıyoruz, yok elektrik kesilecek. <laughs> Tamam diyorsun.
15 gün boyunca.
15 gün boyunca elektrik kesilecekmiş, mal varlıklarına el konulacakmış, her şey sıfırlanacakmış. Bu korkuyu salıyor. Kardeşim, ne zaman olacak bunu bir söyler misiniz? Bir sorun ne zaman olacakmış? İleride bir gün. Çıkıyorlar. Ya 1947'den itibaren yazılan bilgi kurgu romanlarında bu söyleniyormuş. Böyle bir hayata yaklaşım acaba nedir? Yani o yıllardan beri dünyayı uzaylı istilası, gök taşları vuracak, dünya savaşları falan filan bilgi kurgu herkes yapar. Bilim, <laughs> öyle bilim kurgularından dünyayı yönetemezsiniz, önünüzde göremezsiniz. Hakikat nedir? İlerleyişimizdir, iştir, aştır. Çocuklarının, torunlarının geleceğidir. Sen şimdi bilim kurgularında birileri bunu söyledi diye buna itibar edip de korku içinde yaşarsan senin gönlünü kirletmiş olurlar. İstenen de belki budur diye sorgulamamız gerekiyor, değil mi?
Aynen öyle hocam.
Şimdi bu kişilerin anlattıkları sıralayınca toplumda bakış açısında sekmeler, kaymalar yapıyorsa devlet mekanizması da bu duruma el atması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar dayandıkları kaynakların ne olduğunu demeliler. Biz diyoruz devlet projesi, planlama ve ısnatla ispat geliyor. Ama ve lakin birileri çıkıyor. Yok efendim, şimdi biraz sonra da Amerika konusuna geleceğiz. Ya şu olacak kesin o başkan. Ya bunu anlatıyorsun da neye dayanıyor? Olmayınca ne diyorsun? Ne diyorsun bu sefer? Hiçbir şey. O zaman bunları takip ederken siz sorgulayın. Bu işler sadece şöhret kazanmak mı, tanınmak için mi, belirli bir ekonomi yaratmak için mi yapılıyor? Sorgulamam lazım. Şimdi ben kimseye böyle kötüleyerek demiyorum. Herkes aklı selim olsun. Aklı selimdir. Aklı kullanmak, doğruyla yanlışı ayırt etmek, bu mekanizma adı kesptir. Şimdi buna sahip olan insan doğru kararları verebilir. Aklı selim bir insandır. Ya demek ki birisi bir şeyler atıyor, tutmuyorsa ve sürekli bunlarla karşılaşıyorsanız ona neden itibar ediyorsunuz soru işareti oluşuyor. Neden diyorum biliyor musunuz bunu? O insanları kötülemek falan öyle bir hedefim yok. İnsanlar korktukça donup kalıyor. Korkan insan, korkuya tekrarlıyorum, odaklanıyor, onu besliyor. Bu kötü bir emeldir. Siz şunu yapıyorsunuz. Bu bardakta su var. Şimdi birileri çıkıyor, yarı dolu diyor. Aa, yarı dolu, bütün dolu. Öbürü de diyor yarı boş ya diyor. Şimdi iki taraf da aslında yanlış yapıyor. Önemli olan ne biliyor musunuz? Bardakta su var. Bak, yaklaşım bu olması lazım. Bardakta su var. Demek ki bu sudan faydalanalım, gel bir şeyler yapalım. Şimdi Yıllardır bunu konuşuyoruz. Elinize ne materyal verilirse onların en iyisini yapman gerekir insan olarak. Tamam mı? Ama bu yetersiz. Bana yardım edin. Amerika çok büyük. Bana yardım et. Öyle insanlar çıkıyor ki vatanını, milletini, bayrağını konuşamadığı bir dilde önüne verilmiş, çok komik bir durum. Telaffuz bile edemiyor. Şikayet ediyor yurt dışına. Ne medet umuyor ki oradan? Yahu siz ne yapıyorsunuz? Aklı selim insanlar bunu görmüyor mu? Ya da korkunç tarafı belki şudur diyorum. Aklı selimlik ötesinde aynı onu yapan insanlar gibi vatan haini olmuş çok büyük bir kesim mi var bizde? Çok üzüleceksiniz. Hiç şansınız yok. Bu yükselişi kimse durduramayacak. Kadir şinas bir milletiz diyorum. Biz şu anda birleşiriz. Hiç şans tanımıyorum bu konularda. Ondan insanları yanlış bilgilendirmek, yanlış kanalize etmek sorgulatıyor beni. Neden yaparsın bunu? Yükselişten öte tarafa korkutup da o korkan insanlar bu sefer ileriye dönüşlü geleceği için inanmadığı için yatırım yapmıyor. Değil mi? O zaman öğrenmiyor, araştırmıyor, şirket kurmuyor, birleşmiyor, marka yaratmıyor. Ha, aileler çocuk bile yapmıyor. Demek ki emellerinizi çok kötü olarak değerlendirebiliriz. Biz buna karşıtız. Hiç inanmayın o şeylere. Bakın fırsatları kaçırmayın. Şimdi bunu diyorum biliyorum ya. Ne fırsatları, biz oturuyoruz, paramız yok, açlıktan ölüyoruz. Ya bırakın şu şeyleri. Allah var. Seni sınıyordur. Demek ki senin inancın da yok o zaman. Her şerde bir hayır var. 50 yaşındayım, hayatım bunu gösterdi bana. Her hayırda da bir şer çıkabileceğini de düşünün. Lütfen. Hayata biraz öyle yaklaşırsanız bizim gidişatımızdaki bu güzellikleri anlayacaksınız. Bence bu toplum artık bu komplo teorisyenlere bir cevap vermesi lazım. Olmayan şeyleri devamlı bahsedip, devamlı algı yönetimden gönülleri kirleten insanlara itibar ederken onlara aslında kazandırtıyorsunuz ama siz kaybediyorsunuz. Farkında mısınız? Siz hakikati görün, gidişatı görün. Bir de tekrarlıyorum. Bu elektrik kesintisi meselesine sanki hepsi anlaşmış gibi komplo teorisi. Bu da enteresan değil mi? Neden hepsi aynı konuyu konuşuyor? Hepsi aynı bir kaynaktan mı besleniyor birdenbire? Komplo teorisi deyince binlerce teori var. Hepsi organize bir şekilde, organize olabileceğini düşünüyorum. Çıkmışlar, kesinti geliyor korkun. Yahu artık benim oturduğum semtte Günde 3 defa elektrik kesiliyor. Bizim jeneratörlerimiz var. Şimdi ne diyorlar? İnsanlar, bir bakıyorum böyle yorumlara. Ya ben Bursa'dayım, elektrikler geçen 20 dakika kesildi, biz çok korktuk. Ya bilmiyorum siz nerede yaşıyorsunuz bugüne kadar? Hiç görmediniz mi elektrik kesintisini? 20 dakika kesildi, ne oldu? Parana mı el kondu? İşte bu korku beslendi, biliyor musunuz?
Pakistan'da kesilmiş diyorlar.
Pakistan'da kesilmiş. Ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi bunlar böyle örnekler veriyorlar, tamam mı? Güneş patlaması oluyormuş, o fırtına geliyormuş. Yok Kanada'da 30 yıl önce 2 saatliğine bir bölgede elektrik. Ne oldu yani? Ne demek bu? Ne ifade etmek istiyorsunuz? Baklayı çıkarın lütfen. İnsanları böyle ucuz şeylerle korkutmayın. İnsanları geleceklerine odaklandırın ki kaçırmasınlar gelişmeleri. Kaçırmak üzere oldukları için üzülüyorum. Birkaç ay sonra geriye dönüp bakacaklar hepsi. Ah vah tüh bu vardı, bunu yapsaydık. Odaklanın güzel şeylere. Tamam mı? Ben şunu soruyorum. Hepiniz de şunu sorun. Ne zaman olacakmış bu elektrik kesintisi diye bir sorun. Hepsine sorun. Hepsine yazın. Bu elektrik kesintisi ne zaman olacakmış? Tamam mı? İleride olacak deyince ne kadar ileride olacakmış diye de bir sorun. Şöyle zamanı belli olmayan, yakın zamanda olmayacak bir şeyin hiçbir anlamı yok. Herkes anlatır. Ya bazıları da çıkıyor. Yani komplo teorisinin artık böyle uç noktalarını. 150 yıl sonra kıyamet kopacak. Abiciğim, bunu söyleyen de, izleyen de, onların çocuğu da büyük ihtimal torunları da bunu göremeyecek. Neyin peşinde bu insanlar? Neden itibar görüyorlar diyorum. Hiçbir önemi yok öyle bir söylentinin. Sen şu anda yaşıyorsun. Senin sorumluluğun var. İş, aş, ailen, çoluğun, çocuğun, geleceğin en güzel şekilde vatana, millete hizmetten. Neden vatana, millete diyorum biliyor musunuz? Vatanınız olmazsa siz ne yaşayacaksınız göreceksiniz. Avrupa'da şu an başladı, felaket kopacak. Oradaki maalesef bizim vatandaşlarımızın üzerinden, etnik unsurlar üzerinden acı bir milliyetçi politika oynanacak. Bunu ben söylemeye başladım. Arkasından ne oldu? Hollanda'da hemen bir ekstremist lideri çıktı. Herkes tanıyor kim olduğunu. Ne dedi? Dini okulları kapatacağım, camileri kapatacağım, dini uygulamaları, namaz kılma, her şeyi yasaklayacağım. Ve çifte vatandaş olan insanları Müslümansa, ikinci vatandaşı Müslüman deriz, onlara seçilme ve seçme hakkını elinden alacağım. Bunlar çok radikal söylemler kendi vatandaşında. Bunun gibi şeyler daha başlangıç, fırtına kopacak diyorum size bunlara. Şimdi Bunları anlatırken insanlar sanıyor ki ben komplocuyum. Ama ben söylüyorum, arkasından oluyor.
3 ay içerisinde oluyor hocam.
3 ayı bulmuyor çoğu şey.
Yani
Son geçen işte şimdi biz bunu ne zaman yayınlayacağım bilmeyeceğim için son çıktığım televizyondaki programda Ferda Hanım'la dedim. Avrupa'da hükümetlerde hep seçimler olacak. Hepsi yıkılacak dedim. Bir gün sonra Belçika'nın hükümeti dağıldı. 2 gün sonra Hollanda'nın dağıldı. Seçimlere gidiyorlar. Tamam mı? Hepsi yıkılacak. Oluyor. Söylüyoruz, oluyor. Neden biliyor musunuz? Beslendiğimiz bir kaynak var. Bu devletimizdir. Bakın devlet diyor.
Karabağ dediniz.
Karabağ, her şey şimdi herkes dalga geçti.
Kimse demeden söylediniz.
Muhalif olmak için diyenler kimmiş bize yedirmezler Karabağ'ı deyip özgüveni olmayan, kendi bu kanı var ya, bu kadim kanına inanmayan hemen saldırdı. Yedirmezler, yapamayız, hiçbir şey bilgisi olmadan. Biz 21. yüzyılın savaş doktrini yazıp uyguluyoruz. Öyle disiplinli uyguluyoruz ki, şimdi karşıt olanlar eski vesayet yöneticilerinin çevreleri diyorum. Alışmışlar. Türkiye yapamaz. Türkiye izin verilmez. Tamam mı? Amerika olmadan olmaz. Avrupa Birliği karar verir. Ya geçin onları. Biz yaparız, yapıyoruz, yapacağız. Tamam mı? Olacak, illaki de olacak.
Yaptık.
Yaptık da daha başladık, daha neler yapacağız. Ama yapacağımız şeyler hepsi hakkın yanında. Nerede hakkımız varsa onu alacağız ve bize gelecekler diyorum. Bunları yanlış algılıyorlar. Birileri çıkıyor, şovinist bir faşistoid bir politika. Yok kardeşim. Hakkımız neyse onu alırız. Uluslararası hakkına göre. Ve herkes bize geliyor. Biz faşistoid bir şey mi uyguladık İngiltere üzerinde gelip de bizden serbest ticaret anlaşması imzaladı? İspanya'nın odaklanması bize olmasının sebebi o mu? İtalya'nın bize odaklanması o mu? Bizim savunma sanayimizde dünyanın bir sürü ülkesi 50 küsür oldu ve bütün hepsi gelecek. Bizden bir şeyleri sipariş vermesi, SİHA'larımızı istemesi. Biz baskı mı uyguladık, yaptık onu?
Ve açıklanmayan birçok proje var değil mi hocam?
Onları da şimdi siz de biliyorsunuz. Bizim savunma sanayimiz o kadar güzel ilerliyor ki. Oradan bir şey aldık. Şimdi bunu kaçırıyor insanlar. Doktrin dediğimiz mesele değişti diyor. Doktrin değişimi ne demek? Paradigma diyorlar. Paradigma yabancı bir kelime olduğu için Türkçe söyleyeyim. Değer sayımı değişti. 150 milyon dolarlık bir F-35'i en kısa zamanda 1 milyon, 1,5 milyon dolarlık bir sesten hızlı uçan bir SİHA havada avlayacak. Doktrin değişiyor mu? Değişiyor. Oradaki masrafları Türkiye yapamaz, parası yok diyenler de bizim derin ekonomik gayri safi stratejimizi anlamadı. İşte budur. Ne oldu? Tankları Suriye'de, Libya'da, Karabağ'da tankları duman ettik değil mi yerde? SİHA'larla yaptık. Demek ki doktrin değişti. Devamlı empoze edilmiş bir korku algısı var. Bunu yapanları sorgulamamız lazım. Neden yapıyorsun, insanı korkutuyorsun güzel bir gidişat varken? Şimdi şunu da söylememiz lazım. Bunu sorgulama ötesinde Devlet de belki, belki değil, bence bir el atması lazım bu konuya. Biz gidişatta anlattıklarımızdaki olaylar gerçekleştikçe bir muhalif kesim çıkıyor sürekli söylemlere karşı. Yok efendim öldük, bittik, yandık, açlıktan ölüyoruz. Dolar 20 olacak yıl sonunda. Oldu mu? Olmadı. Şimdi bunu diyen insanları bir sorgulamamız lazım. Ha belki dünyayı yanlış okumuşlardır. O zaman onu ifade etsinler. Bunları takip edenler, bunlara itibar eden insanlar da yazsınlar. Dediğin tutmazsa namertsin diye. Bakın ben burada çıkıyorum, konuşuyorum. Bu olay ciddi bir mesele. Biz bir şeyler diyorsak insanlar da sağ olsunlar, inanıp itibar ediyorlarsa bizim bir sorumluluğumuz var. Mükellefiz gerçeği anlatmaktan, hakikatı, gidişatı. Burada da ısnatlarımıza, söylediklerimize ispatlar da geldikçe insanlar bunu anlıyor zaten. Ama ve lakin yıllardır dolar 15-20 olacak, Türkiye batacak. Bu söylemler tutmadı. Bu insanlara daha neden itibar edersiniz? İçinizde bir vatan hainliği mi var acaba? Hasretiniz bu milletin, devletin çökmesi mi acaba diye sormam gerekir. Yanlışsa o zaman niye devamlı itibar edip takip ediyorsunuz bu konulara?
Dolar 8-8,5'a çıktığında, gram altın 530-540'ı tarihi seviyelere çıktığında siz yine aynı söyleminizi söylüyordunuz hocam.
Evet, çünkü biz tam zamanlamasında şöyle çıktık. Dedik ki döviz, avro, dolar sizi bundan sonra üzecek. Yatırım aracı değildir. Tam 8.40'larda falandık, tepeden biraz öncesi. Altın da üzmeyecek dedik. Şimdi insanlar, vatandaşımız bazı şeyleri belki ekonomi yapıda anlamıyor. Altın uluslararası piyasalarda dolarla fiyatlanır. Altın fiyatı dolar olarak aşırı büyük bir hareketlenme yaşamadı. Ama Türk lirasına karşı dolar kuru düştüğü için Türk lirası olarak altının fiyatı Türk lirası olarak düşmüş oldu. Ama bu geçici bir süreç. Bekleyin, göreceksiniz. Ben bunları söylerken karşıma işte gene ne oldu? Kendine ekonomi yaratmak, izleyicileri yakalamak için sansasyonel söylemlerde, sanal ortamda insanlar çıktı. Yok yıl sonunda 15 olacak, 20 olacak, Türkiye batacak, iflas edecek, açlık var. Ben görmedim. Evet, buyurun. Bizim insanımız öyle güzeldir ki böyle zorluklar yaşarken birleşir. Bugün gidip hangi fırına giderseniz, hangi esnafa giderseniz, Allah muhafaza zor durumdaysanız bizim güzel vatandaşımız hep elini uzatır. Öyle korkuları pompalamayın. Biz özümüzü bilen insanlarız. Bizim özümüzü zehirlemeye kalkıyorlar. Ne söylemek istiyorlar? Kimse yardım etmez. Siz ölüyorsunuz, açlıktan bitiyor. Ben öyle bir şey görmüyorum. Kusura bakmayın. Ben çok değişik bir şey görüyorum. Refahı artacak. Gücü artacak.
İtibarı yükselecek bir toplum görüyorum. Ve o yolda yürüyoruz. İnanın buna diyorum her zaman. Ondan sonra çıkıyorlar. Bakın şimdi basitlikleri konuşalım. Diyorum hepsi gelecek. Hepsi bize gelecek dedim, değil mi? Ne yaptık? Devletler gelecek dedim. Bizden işbirliği yapacak. Ticaret yapacaklar. Ama orada bitmeyecek. Daha geçen televizyonda geçen hafta dediğim şuydu. Biat edecekler bize. Evet, göreceksiniz. Size fantastik gelebilir. Ben hakikatı konuşurum. Devletler arka arkaya gelip bizlerle serbest ticaret anlaşmalarını imzalamadılar mı? 18 milyar, 30 milyar, 20 milyar ve daha başlangıç bunlar. Şimdi bakın. Hep kötümser bakan insanlar ne diyor? Bunlar bir menfaati için geliyor. Kardeşim, ticaret hep menfaat işidir. İki tarafın menfaati sağlanırsa ticaret olur. Şimdi öbür taraftan da aklı selim olmayanlar çıkıyor. Ya o rakamlar büyük de onlar bizim cebimize girmiyor. Kardeşim, sen demek ki ekonomiyi anlamadın. Ticaret ne demek? Hacim miktarıdır. Ama bu hacim miktarını sağlayabilmek için ne oluyor? Üretim oluyor. Değil mi? Üretim ne demek? İstihdam demek. İstihdam ne demek? Kazanç demek, refah demek. Siz neyin peşindesiniz? Demek ki de her şeyi kötüleyeceksiniz. Ticaret olmasın o zaman. Donup kalalım. Ölüp bitelim. O zaman kına yakacaksınız. Olmayacak. Ne kadar isteseniz de olmayacak. Çok farklı olacak. Tekrarlıyorum. 2021 yılı Türkiye'nin şahlanış yılı. Mart ayından sonra çok belirli göreceksiniz. Şimdi de zaten ön izlemleri veriliyor. Türkiye bolluk, bereket, rahmetli bir yıl yaşayacak 2020. Ve ilerideki yıllar çok da daha büyük bolluklar getirecek. Evet, bunu söylüyorum. Altına yazabilirsiniz. Ama dediklerim olunca da o karşıt konuşanlar, devamlı bizim milletimizi, vatanımızı, devletimizi kirletenler var ya, o hainler, onların altına da namertsin deyin. Unutmayın bunu. Söylenenler tutmayanlara itibar göstermeniz de çok korkunç bir şey. Neden? Hür ol. Senin damarlarında akan kan. Unutma bunu.